Merhaba arkadaşlar, Teknolojik Hayat'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Teknolojik Hayatta Xiaomi cihazları için çağrı yönlendirme nereden yapılır ve çağrı yönlendirme en kısa nasıl iptal edilir cihaz üzerinden bunu anlatacağım sizlere arkadaşlar. Faydalı bir video olur umarım. Xiaomi cihazlarında şimdi sol alt köşede arama yerine tıklıyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim şu kısma. Bu kısma bir kere tıklıyoruz. Tıkladığımızda sağ üst köşede 3 tane noktayla karşılaşacaksınız. Onu da şöyle gösterelim, çizelim. Buraya da bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra karşınıza çağrı geçmişi, ayarlar, yardım ve geri bildirim. Ayarlara tıklıyoruz şu kısma. Ayarlara tıkladıktan sonra arkadaşlar ekranımıza çıkan içeriklerde ayarlarla alakalı görüntüleme seçenekleri, ses ve titreşim, hızlı yanıtlar, çağrı hesapları. Burada biz çağrı hesaplarını tıklayacağız şu kısma. Çağrı hesaplarına bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra karşımıza çıkan içeriklerde direkt zaten yazıyor. Arama yönlendirme ayarları. Arama yönlendirme ayarlarına tıklıyoruz. Şu kısma. Buraya tıkladıktan sonra arama ayarları, ayarlar okunuyor şeklinde ibare çıkar. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Şu an açılıyor yavaş yavaş. Evet. Burada her zaman yönlendir. Meşgulken cevaplanmadığında, ulaşılmadığında seçenekleri çıkıyor. Örnek veriyorum, bir hafta cihazınızı kullanamayacaksınız. Yönlendirmek istediğiniz bir numara var. Onu şu şekilde yapabilirsiniz. Ben mesela ulaşılmadığındayı seçiyorum. Buraya tıkladığınızda karşınıza bir numara çıkar. Bu bir yönlendirme yapılmış olduğu anlamına gelmez. Bu operatörünüzün belirlemiş olduğu bir numaradır. Ben Türk Telekom'da olduğum için 0555 yazıyor. Buraya yönlendirmek istediğiniz numarayı yazıyorsunuz. Güncelle dediğiniz an burada güncelliyor ve numarayı yönlendiriyor arkadaşlar. Xiaomi modellerinde çağrı yönlendirmeyi bu şekilde yapabilirsiniz. Cihazınız üzerinden yönlendirmeyi de nasıl iptal ederseniz onu da kısa bir şekilde hemen anlatayım. Burada arama yerine geliyorsunuz arkadaşlar. Tuşlar kısmına giriyorsunuz. Tuşlardan şunu yapıyorsunuz. Kare kare 2 tane 0 2 kare arama tuşu yapıyorsunuz. Bunu yaptığınızda karşınıza birazdan bir ibare çıkacak. Hattınız, cihazınız üzerinden ya da hat üzerinden az önce yaptığınız yönlendirmeyi de bu şekilde iptal edebilirsiniz. Çağrı yönlendirme silme işlemi başarılı der. Buna da tamam dediğinizde yönlendirme de iptal olmuş olur. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Abone olmayı unutmayalım. Beğeni yapalım ve yorumlayalım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.